Yani çalışkan kız ama birazcık savsak. Ne diyeyim?
Niye çalışıyor ki zaten burada?
Demir, bunları yıkayayım mı?
Ha.
Aa. Ne gerek var canım? Ben onu kendi el cihazlarımla seçtim. Sen şimdi elini sürüp soldurma.
Ya bırak kız yıkayıversin işte, bir şey yapmak istiyor yani Yasemin sen de.
İyi, ben de hamura geçeyim o zaman. Ne de olsa Kayseriliyim. Mantı açmak bizde genetik miras.
Sipariş mi var?
Yo.
E hazırlık olur.
Ver bakayım sen şu merdaneyi. Mundar etme hamuru.
Ama ya Demir, ben de bir işe yaramak istiyorum.
Kalk kız soğan doğra.
Sevda dur dur sen şimdi soğan falan doğrama o narin parmaklarınla. Soğan kokmasınlar onlar şimdi. Sen sen bana bir kahve koy hadi.
Nasıl olsun Demircim?
Az şekerli lütfen.
Hemen geliyor.
Lütfen mi? Sen kahve sevmezsin ki bir kere.
Ya sana ne kızım? Midemin kahyası mısın? Canım kahve içmek istemiş. Kahve söylemişim ya. Ne olmuş ya?
İyi be, ne halin varsa gör. Miden, keyfin, kahyası oturursunuz hep birlikte. Ben eczaneye gidiyorum.
Hadi. Sevda. Yasemin doğru söylüyor ya. Ben kahve sevmem o kadar. Ben şimdi çay, çay içerim şimdi.
E çay vereyim o zaman.
Yok ben alırım. Sen soğan doğra.
Tamam.